Evet. Şimdi kasnaktaki yaptıktan sonra kasnaktan çıkarma işlemini gösteriyoruz. Tek tek.
Gelelim hocam.
Siz de seyredin. Şimdi kaytanamız da hazır. Kaytanamız hazır. Nasıl çıkartırken nasıl yapmamız gerektiğini gösteriyorum. Tek tek yapacağız arkadaşlar. Ve çözgü iplerini kaytanaya tutturacağız. Bütün şeyimiz bu. Geliyorum. Çözgü ipimi bakın girdim. Şuradan direkt, evet.
Bunu sayfaya koyacağız değil mi hocam?
Buradan bakın. Direkt çözgü ipini tutturuyorum. Bunu tutturduktan sonra tekrar çıkartıyorum. Yani hepsini birden çıkartıp,
Tabii kaçabilirler.
evet, hepsini birden çıkartayım da dikeyim yok. Ve şuradan ve dümdüz bakın direkt ona giriyorum ben. Hani çözgü ipine şu kısma girdim.
Evet.
Yavaşça. Çok sabırla yapacağız bunu.
İlk önce zincir mi çek? Şu zincir mi çek?
Kaytan o.
Kaytan. Kaytan.
Evet, bunu yaptık. Tekrar net gözüksün. Hani videodan yararlanacak arkadaşlar için de. Tekrar yukarı çıkıyorum. Bu şekilde düzelttim. Bakın şimdi tekrar bunu ne yapacağım? Bunu çıkartacağım. Tek tek yapıyorum.
Güzel olmuş ama.
Sabır isteyen bir şey.
Renkleri de güzel olmuş.
Şuradan tekrar giriyorum. Bakın direkt çözgü ipine giriyorum. Onu tutturuyorum. Evet. Bunu da buradan tekrar. Bunu tutturduğum için hiç merak etmeyin. Çıkmayacaktır bir daha. Evet. Sonra şuradaki iplerimizi biraz yukarı yukarı ittiririz. Şu arada kalan boşluğu bakın kapatıyorum. Gördünüz mü? Peki bu boşluğu ne yapacağız? Aynı şekilde geçiyoruz. Şöyle bakın bunu çıkardım. Dönüyorum. Aradan o kadar boy ilerliyorum. Dikmeyeceğim oraya. İsterseniz dikebilirsiniz ama dikmeyeceğim. Boşluk kalsın orası. Hiç sorun değil.
Şuradan bakayım, yetişmiyor. Bir adım daha ilerleyeyim. Tekrar geleyim. Bakın ne yapacağım? Şimdi geldim artık. Şuradan tutturuyorum çözgü ipimi. Şu şekilde. Şöyle gireyim. Bakın burada delik de oluşuyor. Şu şekilde. Evet. Yerleştirdim. Ne yapacağım şimdi? İlerleyeceğim buraya kadar. Çivimi çıkartacağım sonra.
Dikerek değil mi?
Evet. Yani dikmeyeceğim, yok. Yani sadece orada dikeceğim ben. Hani içinden böyle böyle ilerleyeceğim.
Ha, yine içinden.
Delik kalsın. Şöyle. Şöyle. Geldim buraya. Evet. Tekrar sonra da düzeltebilirsiniz. Şöyle şöyle. Bakın hem de bir delik oluştu burada. Şunu buradan alıyorum.
Taşınıyoruz hocam.
Tekrar. Böyle. Evet.
Bu delik de ayrı güzel duruyor orada.
Evet. Şöyle. Ne yapıyoruz? Hepsini birden, çivilerin hepsini birden çıkartmıyoruz. Yaptıkça çıkartıyoruz. Aralardan ilerliyoruz. Delikler oluşturuyoruz. Değişik bir hava veriyor. Ben bunları dikmek istiyorum. Dikebilirsin.
Hocam bunu elinizle mi yaptınız,
Ama açık daha güzel.
Evet.
tığla mı?
Hayır, elimizle yaptık.
O internette var zaten.
Hı.
Hı hı.
Gösteriyor onu.
Tamam mı?
Makrome gibi yaptınız değil mi herhalde?
İnternette daha iyi anlatmak.
Kaytana, kaytana, kaytana deniyor ya da kaytan.
Kaytan.
İnternete girin, orada videosu vardır.
Heh. Buyurun. Şimdi bunu devam edelim. En son bittiğinde de bir tane çekeriz, gösteririz.
Onu şimdi yapar.
Şöyle göster.
Heh. Devam ediyorsun şimdi.
Kapatıyorum.
Kapat.
Şimdi şurasını göster.